Oğlum, babacığım, çimlere mi geldik biz? Hı? Bugün de hava çok güzel değil mi çocuğum? Eren, bakar mısın bir? Eren bak bak. Babacığım bak. <laughs> Yerim güzelliğini senin. <laughs> Senin yerim güzelliğini ben. Canım yavrum benim, güzel çocuğum benim. Akıllı çocuğum benim, akıllı. Akıllı çocuğum benim. Hı. Şöyle, şöyle, şöyle gelelim. Şu, şu güzel enseyi de öpelim. Hı. Harika. Güzel çocuğum benim.